Şu çok önemlidir. Türkiye'deki şarkı, pop ve film sektörünün çoğu Los Angeles Baronluğu'na bağlıdır. Los Angeles Baronluğu'na bağlı şirketler köleleştirdiği popçu, şarkıcı, oyuncu ve sözde sanatçılarla sivil ordular kurmuştur. Los Angeles Baronluğu adına zihinsel ve kültürel işgal yapmakla görevlidirler. Ülkeye yapılan siyasi, ekonomik, politik operasyona da destek olurlar. Bunlar silahsız ordulardır. Kansız işgal yapmakla görevlidirler. Los Angeles yangını içinde üzgünler. Bunlar deşifre edilmelidir. İsrail'in Gazze ve Filistin'deki vahşi saldırıları sonucu insanlar evini kaybetti. İsrail'in gıda yardımını yasaklaması sonucu yüzlerce insan susuzluktan öldü. Hollywood yıldızları ve zenginleri de açıklamaları ve paraları ile İsrail'e destek oldular. Sonra ne oldu? Los Angeles ve Hollywood'da çıkan yangın susuzluk sebebiyle söndürülemedi. Hollywood yıldızları ve zenginlerinin lüks evleri yandı, kül oldu. A B D'nin lokomotif eyaleti Kaliforniya, Kaliforniya'nın ve A B D'nin kaymak tabakasının yaşadığı ultra lüks semtlerin ve Hollywood'un da bulunduğu Los Angeles yangın felaketine teslim olmuş durumda. Yakıp yıkma konusunda dünyanın önde gelen süper gücü A B D söndürme konusunda sınıfta kalmış görünüyor. Yangınlarda bugüne kadar on altı kişi hayatını kaybetti. yedi Ocak'ta başlayan yangınlar şiddetli rüzgarlarla hızla yayılarak kırk bin dönümden fazla alanı küle çevirdi. Yangınlarda on üç binden fazla yapı hasar gördü veya kullanılamaz hale geldi. Yangınların kontrol altına alınması ancak yoğun yağmur yağışıyla mümkün görünürken yakın zamanda yağış da beklenmiyor. Yanan ultra lüks yerleşim yerleri aynı zamanda Yahudi küreselcilerin, şeytana tapan elitlerin yaşadığı bölge. Bölgede yaşayan pek çok ünlü milyarder, sanatçı, aktör, önde gelen isim seçimden önce Trump kazanırsa ülkeyi terk edeceğiz demişlerdi. Pek çok yorumcu onların dediklerini yaparak A B D'yi terk etmeye başladıklarını, giderken de yakıp yıktıklarını ileri sürüyor. Yangının büyük bir sabotaj olduğunu savunanlar amacın hem Trump'a bir enkaz bırakmak hem de dünyaya yeni bir dehşet mesajı vermek olduğunu söylüyorlar. Los Angeles yangını ile ilgili ortaya atılan komplo teorilerinin ya da şüpheli durumlara dikkat çeken paylaşımların ortaya koyduğu pek çok detay, bunların pek de yabana atılamayacak iddialar olduğunu gösteriyor. Mesela sigorta şirketlerinin sanki yakında büyük çaplı bir felaketin geldiğini biliyormuş gibi Los Angeles bölgesinde sigorta ücretlerine çok büyük oranda zamlar yaptıkları iddiaları bu türden. Sigorta şirketlerinin Kaliforniya'da geçtiğimiz yıl büyük miktarda müşterinin sigortasını iptal ettiği belirtiliyor.
Şu anda Los Angeles'ta yanan binaların büyük bölümü ya sigortasız ya da sigortalı olsa bile zararın çok küçük bir miktarını karşılayabiliyor. Dünyanın her yerindeki küresel firmaların ve finans devlerinin olduğu gibi sigorta sektörünün de küreselcilerin elinde olduğu bilindiğine göre bu iddialar yabana atılacak gibi değil. İddialardan bazıları ise California gibi küreselcilerin en önemli merkezlerinden biri olan bir bölgede onların etkisi altındaki yöneticilerin felaketin önüne geçilmesi için gerekenleri yapmadıkları yönünde. Meteoroloji uyarısına rağmen tedbir almayan Los Angeles Belediye Başkanı, Kaliforniya Valisi eleştirilen hedef haline gelmiş durumda. Yangın musluklarında su bulunmaması, yangından en fazla etkilenen bölgenin orman yangınlarına müdahalede helikopterlerin su alması için yapılan milyonlarca galonluk su havuzunun yangından bir süre önce bakım gerekçesiyle boşaltılması şüphe uyandıran detaylar. Belediye başkanının Gana'ya gitmesi ve yangın öncesi itfaiye bütçesinde kesinti yapması da şüpheli görünüyor. Amerikan medyasında yer alan iddialara göre itfaiye araçları zenginlerin lüks konutlarının bulunduğu bölgelere yönlendirildi. Bazı bölgelerde ise kurtarma çalışması yapılmadı. Yangınlar nedeniyle yaklaşık iki yüz bin kişi tahliye edildi. Yüzlerce okul kapatıldı ve geniş çaplı elektrik kesintileri yaşanıyor. Söndürme çalışmalarına binlerce itfaiyeci katılsa da güçlü rüzgar ve yüksek sıcaklık müdahaleyi zorlaştırıyor. Yangınlarda yüz yetmiş kilometre kare alan tahrip olurken, yangının oluşturduğu yıkımın boyutlarının ancak yangın sonrasında ortaya çıkabileceği ifade ediliyor. A B D'nin yeni başkanı Trump, Los Angeles'taki yangınlardan mevcut başkanı Joe Biden ve Kaliforniya valisini sorumlu tutarken, müdahale için yeterli su kaynağı bulunmamasından dolayı Kaliforniya valisinin istifasını istedi. Tarihin en büyük yangınlarından birinin sebepleri ve sonuçları zaman içinde daha iyi anlaşılacaktır. Bu arada yangının Gazze'de taş taş üstünde bırakmaksızın gerçekleştirdiği bombardımanlarla Filistinli mazlumlara yönelik soykırım uygulayan Siyonist terör devleti İsrail'e tam destek veren A B D'ye Allah'tan ilahi bir tokat olduğuna dikkat çekenler de var. Her şeyin doğrusunu Allah bilir. Tabii ki silahsız, masum Filistinli sivillere bomba yağdırmanın, evlerini yakıp yıkmanın, sonra sığındıkları naylon çadırları da yakmanın bir bedeli olacaktır. Bu arada Kaliforniya doğal su kaynaklarındaki düzensizlikleri çözmek için yıllar önce dev barajlar ve su depolama sistemleri inşa etmişti. Ancak yangın başladığında bu depoların neredeyse tamamının boş olduğu ortaya çıktı. Bu durum kamuya ait su kaynaklarının yıllar önce gizlice özelleştirildiğini gündeme getirdi.
Barajlar ve su hakları Kaliforniya'nın en büyük tarım şirketlerinden Wonderful Foods'un sahibi milyarder Yahudi Resnak çiftine devredilmiş. Çift, kamu kaynaklarını kontrol altına alabilmek için tarım arazilerini satın almış, hatta istemeyen çiftçileri baskıyla arazi satışına zorlamış. Eyalet yönetimi ve siyasetçilerin desteğiyle kamuya ait su kaynaklarını ele geçiren Resnak çifti bu kaynakları kendi tarım alanlarında kullanmış. Yangın sırasında itfaiyenin su çekmeye çalıştığı depoların boş olmasının nedeni de bu. Uzmanlar bu olayın çevre yönetiminde kamu kaynaklarının özelleştirilmesinin risklerini açıkça ortaya koyduğunu belirtiyor. Kaliforniya'da kamu yararına inşa edilen su projelerinin özel şirketlere devredilmesi bugün milyonlarca hektarlık orman alanının yanmasına zemin hazırladı. Yangın felaketi çevresel kaynakların özelleştirilmesinin yıkıcı sonuçlarını bir kez daha gündeme taşıdı. Kamu kaynaklarının özel şirketlere devredilmesinin çevresel ve toplumsal etkilerinin daha derinlemesine araştırılması gerektiği de vurgulanıyor. Evet, bakalım derin Amerika bunun acısını hangi bölgeden, hangi ülkeden kimi suçlayarak çıkaracak? Bir proje olduğu apaçık belli. Ama nasıl bir proje olduğunu hepimiz ileride göreceğiz. O zaman ortaya çıkacaktır. Aynı on bir Eylül olayları gibi.